Değerli izleyenler, AK Parti Grup Başkan Vekili ve Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal beraberinde Milletvekili adayı İlker Çitil Afşin ilçesinde esnaf gezisinde bulundu.
AK Parti Grup Başkan Vekili ve Kahramanmaraş Milletvekili Mahir Ünal ve Milletvekili adayı Doktor İlker Çitil, Afşin ilçesinde esnaf gezisi yaparak istikrarın sürdürülmesi için vatandaşlardan destek istediler.
Bu sefer yedi düvel toplandı. Amerika'sı, Avrupa Parlamentosu, Papa Fransız'ya kadar toplandılar bu sefer. Yalnız bu son saldırılar olacak yani.
Afşin ilçesindeki esnafları ziyaret eden Ünal ve Çitil, ülkedeki istikrarın ve hizmetlerin devamı için yedi Haziran seçimlerinde AK Parti'ye destek olunmasını istediler.
Bütün hedefleri bizi yüzde kırk beşin altına çekti. O yüzden bir oyun bile çok kıymeti var. Artık savaşlar meydanda gerçekleşmiyor. Savaşlar artık sandıkta gerçekleşiyor.
Esnaf gezisi sırasında Aksu T V'ye açıklama yapan Ünal, Afşin halkı tarafından ilgiyle karşılandıklarını belirterek esnafların istikrarın sürmesinden yana olduklarını görmekten mutlu olduklarını söyledi.
Afşin'i çok iyi gördük. Bütün e, esnafımız e, istikrarın sürmesinden yana, ekonomik istikrarın, siyasi istikrarın sürmesinden yana güzel bir gün geçirdik. Sorunları dinledik. E, esnafımızın, e, öğrencilerimizin, e, değişik toplum kesimlerinin sorunlarını dinledik. Bunlarla ilgili gerekli e, çözümleri konuştuk.
AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili adayı İlker Çitil de yaptıkları ziyaretlerde vatandaşların desteğini görmekten dolayı memnun olduklarını söyledi.
Esnaflarımızda çok pozitif bir enerji gördük. İnşallah tüm hemşehrilerimizle birlikte bundan sonraki dönemde çok daha bir coşku, daha fazla bir e, oy şeklinde bir yansıması olacağını da düşünüyoruz. E, birileri, başkaları konuşurken biz inşallah yapmaya devam edeceğiz.
AK Parti İl Başkanı Metin Dpğan da yaptığı açıklamada hayvan yetiştiricilerine on bir milyon liralık destek müjdesi verdi.
Yaptığımız esnaf gezilerinde de Afşin'in AK Parti'ye, adayına, adaylarına sahip çıktığını bir kez daha yakinen müşahede ettik. Afşin'den bugün çok mutlu bir şekilde ayrılıyoruz ve yedi Haziran'da da Afşin'de büyük bir oy patlamasının olacağını görüyoruz. Buradan da bir bilgiyi kameralar aracılığıyla halkımızla paylaşmak istiyoruz. Hafta başı itibariyle anaç sığır, koyun ve keçi desteği anlamında toplam on bir milyon T L eski parayla on bir trilyon değerinde destek primi çiftçilerimizin, hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımızın, Kahramanmaraş'ta hemşehrilerimizin hesabına yatmış durumda.
Değerli